Merhaba Burak. Babanın durumu aynı. Yani olumlu ya da olumsuz herhangi bir gelişme yok.
Ee.
E'si, belki bilmek istersin diye düşündüm.
Tamam, artık biliyorum.
Öz babana karşı neden böyle davrandığını anlayamıyorum.
Kardeşim iyi mi?
İyi. Ben sadece yardım etmek istemiştim.
Bana kimse yardım edemez. Annem de onun yüzünden öldü. Evet, annemi. Bir akşam tartışmaya başladılar. Babam çok fena hakaretler savurdu. Sonra ilk defa anneme tokat attığını gördüm. Zavallı annem. Çok ağladı. Sonra fırladı evden, arabasına atlayıp gitti. Durduramadım onu. Bir daha da geri gelmedi. Kaza yapmış. Kaybettik annemi. Babamın yüzünden.
Annen talihsiz bir kaza geçirmiş Burak. Bu babanın suçu değil. Kampta olanlar da onun suçu değil.
Hepsi onun suçu. O kampa gitmeyi hiç istememiştim zaten.
Bak, eminim baban sizlerle güzel vakit geçirmek için bu tatili organize etti. O köprünün halatlarını kopacağını nereden bilebilirdi ki? Yoksa kardeşinin öleceğini bile bile götürür müydü sizi? Şşş. Tamam, hepsi geçti. Lütfen sakin ol.
Hiçbir şey geçmedi. Geçmeyecek de. Onu asla affetmeyeceğim. Asla.
Üzülme. Olayın şokunda. O yüzden doğru düşünemiyor. Hata yaptığını er ya da geç anlayacaktır.
Umarım.
Tüm vital bulgular stabil. Kontrol tomografilerinde ödemin gerilediğini gördük. Ama hala uyanmadı. Bu hiç normal değil. Hasta hayata tutunmak, yaşamak istemiyor sanki.
Bence onu küstüren oğlunun öfkesi. Oğlunun affettiğini duysa yaşama dört ele sarılacağına eminim.
Yine tehlikeli sularda geziniyorsun Duygu. Sakın bir sürü yalan sıralayıp baba oğlu buluşturmaya falan çalışma. Bu sefer seni ablanın elinden ben bile kurtaramam. Nabız yavaşlıyor. Hastanın kalbi durdu. Duygu, çabuk Suat'a haber ver. Hastada kardiyak arrest geliştiğini söyle çabuk.
Kardeşin mi?
Hı hı.
Umarım çabuk iyileşir.
Peki sen? Baban için mi buradasın?
Hı hı.
Odasına girmediğini fark ettim. Yoksa sen de babanı sevmiyor musun?
Tabii ki hayır. Ben onu çok seviyorum. Her sabah babamı bugün mutlaka göreceğim diye söz veriyorum kendime. Ama yapamıyorum.
Neden peki?
Çünkü onu o halde görmeye dayanamayacakmışım gibi geliyor.
Seni üzdüm. Özür dilerim.
Acele edin hadi. Bana bırak.
Nabız yok.
Hastayı kaybediyoruz. Çabuk olun. Bir ampul daha adrenalin yapın.
Başardın.
Evet. Ama bir sonraki krizde bu kadar şanslı olmayabiliriz. E K G'sinde S T çökmesi var. M I geçirmiş. Acil anjiyo yapacağım.
Ne oldu acaba? İnşallah baban iyidir.
Hadi çabuk olun.
Korkma. Onu kurtarmak için elimizden geleni yapacağız.
İşimiz çok zor. Eğer damarda akut oklüzyon gelişirse hastayı kurtaramayız. Tıkalı olan damarı balon anjiyoplasti ile açmaya çalışacağım. Gerekirse stent yerleştirmeyi düşünüyorum. Stentin tıkanma riskine karşı ilaçlı stent koydum. Kan akımı yeterli görünüyor. Artık hastayı kapatabiliriz. Umarım korktuğum şey başıma gelmez ve bir komplikasyon oluşmaz.
Vital bulguları stabil. Saatlik idrar çıkışları da iyi. Son alınan aspirat kültürlerinde üreme görülmedi. Serum S R P'de normal sınırlarda. Durumu iyiye gidiyor.
Gözümüz aydın. Nihayet iyi bir haber alabildik.
Babam nerede? Yeliz nerede?
Babamı ve kardeşimi görmek istiyorum. Onlar iyiler değil mi?
İkisi de iyi, merak etme. Yakında göreceksin onları. Ama önce iyileşmelisin. Ne kadar çabuk iyileşirsen o kadar çabuk görürsün.
Babam buraya gelsin. Yoksa gelemeyecek kadar kötü mü?
Durumu iyiye gidiyor. Ama şimdi gelemez. Burak, seninle konuşabilir miyiz biraz? Baban için gerekli tüm müdahaleleri yaptık. Ama tedaviye cevap vermiyor.
Ee, benden ne istiyorsun peki?
Ya anlasana. Yaşamak istemiyor sanki. Ölüme karşı direnmiyor. Belki de senin onu affettiğini hissetmeye ihtiyacı var.
Onu asla affetmeyeceğim. Ya neden beni rahat bırakmıyorsun? Gidip birkaç hasta kurtarsan hiç fena olmaz bence.
Tamam, öyle olsun. Ama şunu bil ki, bugün bu anı yeniden yaşamak için her şeyini vermeyi dileyeceksin. Yüreğindeki bu öfkeyi, bu yükü bugün burada bırakmayı isteyeceksin. Ama o gün çok geç olacak.
Babamı görmeye karar verdim. Burada. Yanında olduğumu bilmesini istiyorum. Ona onu ne kadar çok sevdiğimi söyleyeceğim.
Senin adına sevindim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.